E, emekliye bir defaya mahsus beş bin lira ikramiye verilecek. Bu ikramiyeden kimler yararlanacak? İkramiyeye başvuru şartları var mı? E, tarihleri ne zaman, detayları ne zaman? E, çalışanlar, çalışmayanlar alabilecek mi? Ayrımları neler? Tüm detayları şimdi Faruk Erdem'e soracağız, dinleyeceğiz kendisinden. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Çok teşekkür ederiz. Emekliye beş bin lira ikramiye yasalaştı. Detayları neler sizden dinleyelim.
Evet. Şimdi e, bu beş bin lirayı epeydir konuşuyorduk seninle. Hatta belki de ilk beş bin lira e, sözünü burada biz e, kamuoyuyla paylaşmışızdır ilk duyduğumuzda. Dolayısıyla e, o duyumumuz da gerçekleşti. E, tabii yasada e, bir e, önergeyle bu e, kiralarla ilgili, konutlarla ilgili, e, günlük kiralamalarla ilgili yasanın içerisine konuldu ve meclisten geçti. Şimdi e, uygulama başlayacak. Uygulamada Kasım ayı itibariyle başlamış olacak. Senin söylediğin gibi bu bir seferlik bir ikramiye. Yani sadece Cumhuriyetimizin işte yüzüncü yılı dolayısıyla e, verilen bir ikramiye. E, kimler alabilir dersen bu ikramiyede şöyle bir özellik var. Yani Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı ikramiyelerinden farklı olarak çalışmayan emekliler alacak e, diye bir kural getirildi. Dolayısıyla burada Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyesini kim alıyorsa onlar yine bu ikramiyeyi alacak ama çalışmama şartı var burada. E, dolayısıyla burada çalışanla çalışmayan ayrımı yapılacak netice itibariyle. E, orada çalışan ayrımı şu şekilde yapılacak. E, tarih de verildi. E, bir Ekim'le otuz bir Ekim tarihleri arasında bir gün bile çalışması varsa e, o emekliler bu ikramiyeden faydalanamayacak. Çalışma sadece başkasının iş yerinde çalışıyor, sosyal güvenlik destek primi ödeyerek çalışıyor olmanın dışında bir şirketin ortağı olmak ya da kendi e, işini devam ettirmek, işte esnafsa esnaflığını devam ettirmek, şirketi varsa şirketini devam ettirmek şeklindeyse orada da ödeme yapılmayacak. E, o anlamda bir Ekim'le otuz bir Ekim arasındaki bu bölüm çok önemli. Hani ben girdim çıktım e, yapma e, durumu olursa da o da bir işe yaramayacak. Çünkü e, bu tarihler arasında bir gün bile çalışmış olsanız bu ikramiye ödenmeyecek. Onun dışında herkese ödenecek. Tabii önümde bazı sorular var. Onları da cevaplayayım. Dul yetim maaşı alanlar ne yapacak diye. Ee, yine dul yetim maaşı yani ölüm maaşı alanlar açısından da Ramazan ve Kurban Bayramı'nda hangi kurallar geçerliyse burada da o kurallar geçerli olacak. Ee, o yüzden de burada hisse oranı öne çıkıyor. Yani beş bin lira e, emeklilere verilirken e, vefat eden emeklinin yakınları hisse oranında bu beş bin liradan faydalanacak. Ne demek istiyorum? İşte ölüm maaşı alıyor mesela, eşinden bir maaş alıyor birisi. yüzde yetmiş beş oranında alıyor. Dolayısıyla ikramiye de yüzde yetmiş beşi ödenecek. Yani üç bin yedi yüz elli lira ödenecek. yüzde elli oranında alıyorsa iki bin beş yüz lira ödenecek gibi.
Yine bu malulen e, iş göremezlik ödeneği alarak e, emekli olmuş arkadaşlarımız var. İşte iş kazası, meslek hastalığı geçirmiş ve sonra iş görmezlik ödeneği alıyor. Onlar da iş görmezlik ödeneği oranı neyse o oranda bu ikramiyeden faydalanacaklar. Aynı Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyesinde olduğu gibi. İki dosyadan e, alanlar ne yapacak diye bir soru var. İki dosyadan maaş alanlar var. Yani hem kendi emekli maaşını alıyor hem de eşinden olan maaşı alıyor. Dolayısıyla burada tek bir dosyayı seçecek ve oradan beş bin lira almış olacak. Dolayısıyla burada hem eşinden hem kendisinden alıyorsa eşinden aldığı maaş yüzde elli oranında yatırılıyor demektir. Orada iki bin beş yüz lirayı değil, bu tarafta kendi emekliliğinden beş bin lirayı seçecek ve alacak. Ee, ikramiye ne zaman ödenecek? İkramiye Kasım ayının ilk haftasından itibaren ödenmeye başlayacak. Orada tabii tahsis numarasının son rakamına göre bir takvim belirlenecek ve hak sahiplerine ödenecek. Burada birkaç kere de tekrarladım ama yine tekrarlayayım. Başvuru diye bir şey yok. İşte bazı emekliler aranıp e, biz sizin adınıza başvuralım falan deyip e, dolandırıcılık yöntemlerinde kullanılıyor. Burada bir başvuru yok. Bir belge götürmenize gerek yok. Herhangi bir işleme gerek yok. Maaşınızın yatırıldığı bankaya bu beş bin lira yatırılacak e, ve ödenmiş olacak. O yüzden bir işlem yapmaya gerek yok. Baktığınız zaman işte on altı on yedi milyon emeklimiz var. Bunun on iki buçuk milyonu e, bu ikramiyeden faydalanmış olacak. E, dolayısıyla üç buçuk dört milyon civarında veya dört buçuk milyon civarında da emekli çalıştığı için bu ikramiyeden yararlanamayacak. Ama Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyeleri devam ediyor. Orada da çalışan çalışmayan ayrımı yok zaten. Bu bir sosyal ödeme, bir Cumhuriyet e, yüzyılı e, hediyesi şeklinde olduğu için de e, çalışmayan emeklilere verilmiş oldu. Tabii çalışan emeklilerin bir tepkisi oldu ama e, yine de on iki buçuk milyon emekli için hayırlı olsun diyor.
Çalışmayan emeklilere de bir can suyu olmuş olacak.
Evet,
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı hasebiyle diyelim.
doğru.